Hatay lezzetleri İstanbul'a taşındı. Kömeden künefeye, baharatlı çökelekten onlarca farklı lezzete hepsi tadılmak için Kadıköy'de sergileniyor.
Hatay'ın peyniriyle, künefesiyle, her şeyle buradayız.
Köme tatlısıyla, künefesiyle, halhali zeytiniyle, 7 çeşit baharatlı çökeleyle Hatay İstanbul'a taşındı.
Samandağ biberi aldık. Antakya hurması aldık. Defne sabunu aldık.
Özlediniz mi Hatay'ı?
Çok. Evimiz de oradaydı. Depremde yıkıldı. İnşallah yaparlar tekrar ya da yaptırırız. Tekrar gidip orada yaşamaya çok istiyoruz. Gerçekten dedikleri gibi kadim bir memleket yani.
Hatay Lezzet Festivali Kadıköy'de başladı. Kadim şehirde üretilen yöresel lezzetler, ürünler doğrudan tüketiciyle buluştu.
Biz tuzlu yoğurt getirdik. Hatay'ın meşhur odun ateşinde kaynamış yoğurdu. Coğrafi işaretli ürünümüzdür. Taze yoğurdu hafif tuz ekleyerek odun ateşinde süzme yoğurt kıvamı alana kadar pişiriyoruz. Elimdeki ürün de coğrafi işaretli ürünümüzdür. Harika bir kalsiyum deposudur. İstanbullular mutlaka tatmalı diyoruz. Bizim özel zeytinimiz var. Hatay'ın halhali zeytini. Harika bir lezzettir.
Keçi peynirleri var. Salamura zeytinleri var. Onun için koştura koştura geliyoruz.
Bu elimdeki gördüğünüz defne yağı. Ateşte kaynatıp yağını alıyorum. Tamamen doğal, kimyasal yok.
Festival 6 Şubat'ta yaşanan deprem felaketi nedeniyle her ne kadar buruk geçse de İstanbulluların ilgisi yoğundu. Standlarda yöresel lezzetlerin yanında el sanatları da dikkat çekti.
Yok olmaya yüz tutmuş el sanatları sanatçısıyım. Kilim ve ipek dokuma ustasıyım. Ürünlerimiz burada. Elimizde kalan ürünlerimiz. Tabii yenilerini yapmaya çalışacağız. Yeniden küllerimizden doğacağız. Başka bir Antakya yok, başka bir Hatay yok, başka bir Türkiye yok efendim.
Yani mozaik sanatının çıkış noktası Antakya. Biliyorsunuz dünyanın en büyük 3 tane şehirlerinden bir tanesiydi Roma döneminde. Bu taşlar Hatay ve çevresinden çıkan taşlar. Tamamen doğal, kendi renkleri. Gördüğünüz bütün bu çalışmalar sadece bu kelpetenle ve tane tane şöyle kırarak yapıyoruz. Tamamen el emeği.
Çok güzel, özellikle kadınların el emeği olması beni çok cezbetti, çekti. Hatta alışverişimi de yaptım, daha da yapacağım.
Ve Hatay'ın meşhur tatlısı künefe.
Peynirin özelliği, ustalığı, kadayıfın işçiliği hepsi Hatay'dan çıkma yani. Yıllardan beri Hatay'da yapılır.